Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün hepimizin ortak bir derdinden, o meşhur maaş yattı ama daha 10 gün geçmeden nereye gitti bu para sorusundan konuşacağız. Eğer siz de ay sonunu getirmekte zorlanıyor ya da gelirim düşük, bütçe yapsam ne olur ki diye düşünüyorsanız tam yerindesiniz. Bugün size hayatınızı değiştirecek, uygulaması çok basit 9 tane finansal ipucu hazırladım. Hadi gelin paranın kontrolünü elden bırakmayalım. 1. Rakamlarla yüzleşme vakti. İlk kuralımız, tahminleri bırakıyoruz, gerçeklere bakıyoruz. Çoğumuz aman canım alt tarafı bir kahve aldım diyoruz ama o küçük harcamalar ay sonunda dev bir kar topu olup bizi eziyor. Birkaç hafta boyunca sabah aldığınız o sakızdan ödediğiniz faturaya kadar her şeyi not edin. Nereye ne harcadığınızı net görmezseniz parayı yönetemezsiniz. Unutmayın, bütçe yapmak özgürlüğünüzü kısıtlamak değil, paraya sen şuraya git diye emir vermektir. 2. Her liranın bir görevi olsun. Sıfır tabanlı bütçe diye bir şey duydunuz mu? Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Gelirinizden giderlerinizi ve birikiminizi çıkardığınızda sonuç sıfır olmalı. Yani her bir liranın bir adresi olsun. Sen kiraya, sen mutfağa, sen de zor günler birikimine. Boşta kalan para, farkında olmadan harcanan paradır. Üçüncü bir hedefin olsun ki yolunu bulasın. Neden para biriktiriyorsun? Sadece kenarda dursun diye birikim yapılmaz. O para ilk indirimde harcanır. Bir hayalin olsun. Belki o çok istediğin bilgisayarı almak, belki borçlarını sıfırlamak. Hedefin ne kadar somut olursa, gereksiz harcamalara hayır demek o kadar kolaylaşır. 4. İhtiyaç mı yoksa anlık bir heves mi? Dürüst olalım, bazen sadece moralimiz bozuk olduğu için alışveriş yapıyoruz. Ama hayatta olmazsa olmazlar, kira, gıda, fatura ile olsa güzel olurcular, yeni bir ayakkabı, dışarıda akşam yemeği arasında keskin bir çizgi çekmeliyiz. Bir şeyi almadan önce kendinize sorun. Bu gerçekten bir ihtiyaç mı yoksa şu anki boşluğumu mu doldurmaya çalışıyorum? 5. Sürpriz masraflara karşı gardını al. Araba sigortası, okul taksiti ya da yıllık vergiler. Bunlar sürpriz değil aslında, geleceğini bildiğimiz masraflar. Ama nedense hep son dakika bizi hazırlıksız yakalarlar. Yıllık büyük masraflarınızı listeleyin, 12'ye bölün ve her ay o parayı kenara ayırın. O gün geldiğinde eyvah ne yapacağım demek yerine hazırladığınız parayı huzurla ödeyin. 6. Senin can simidin olsun. Acil durum fonu. Hayat bu. Her an her şey olabilir. Musluk bozulur, telefon düşer, beklenmedik bir sağlık gideri çıkar. İşte o anlarda kredi kartına sarılmamak için küçük bir acil durum fonu oluşturun. Ayda sadece 200 ila 300 lira bile olsa kenara koymaya başlayın. O küçük birikim kriz anında sizin en büyük huzur kaynağınız olacak.
7. Borç prangasından kurtulun. Borçlu olmak, bir başkası için çalışmak gibidir. Özellikle faizi yüksek olan borçlarınıza savaş açın. Onları kapattıkça her ay faize giden paranın cebinizde kaldığını göreceksiniz. Finansal özgürlüğün ilk kapısı borçsuz olmaktır. 8. Ben yapabilirim demeyi öğrenin. Her küçük arıza için usta çağırmak zorunda değilsiniz. YouTube, yani şu an bulunduğunuz yer, bir derya deniz. Musluk mu damlatıyor? Aç bir video, kendin yap. Hem yeni bir beceri kazanırsın, hem de cebindeki para sende kalır. Kendi işini halletmenin verdiği o tatmin hissi paha biçilemez. 9. Bütçeni güncelle, kendini takip et. Bütçe yapmak bir kerelik bir iş değil, bir yaşam biçimidir. Her ayın sonunda bir kahve alıp karşısına geçin. Bu ay nerede hata yaptım, nerede çok başarılıydım diye kendinizi değerlendirin. Bütçeniz sizinle beraber büyüsün ve gelişsin. Evet arkadaşlar, bütçe yönetimi aslında bu kadar basit. Önemli olan başlamak ve istikrarlı olmak. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu yolculukta bana eşlik etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Sizin bütçe yaparken kullandığınız özel taktikler var mı? Yorumlarda buluşalım, birbirimizden öğrenelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve cüzdanınıza iyi bakın.